Arkadaşlar bugün sizlerle çocuk tipleri çekiyorum. Hadi o zaman başlayalım. Egosu tavan yapmış çocuk şöyle. Başlayalım.
Anne.
Ne oldu kızım?
Anne ya, ben bugün konsere gitmek istiyorum.
Kızım ne konseri?
Ya anne ya, Fatih Akman'ın konseri varmış.
Kızım. İnek. Çocuk. Kızım ne yapıyorsun?
Anne biz susar mısın? Soruyu çözmeye çalışıyorum.
Arkadaşlar hem inek öğrenci ama annesi onun çalışmasını istemiyor. Kızım ne yapıyorsun?
Anne ders çalışıyorum gördüğün gibi.
Kızım ne dersi ya? Bırak biraz telefona bak ya. Biraz telefona bak ya. Ders çalışmak yasak, tamam mı?
Anne niye?
Babana söylerim seni kızım.
Anne bu kötü bir şey değil ki.
Kızım şununla oynuyorsun çabuk. Tembel çocuk. Kızım ne yapıyorsun?
Anne tabletle oyun oynuyorum.
Ya ne tableti ya? Git de dersine çalışsana ya. Git de dersine çalış ya. Al şu kalemi ya. Yeter ya. Babana söyleyeceğim seni. Sen ne terbiyesiz çocuk oldun ya. Yeter.
Anne bu kötü bir şey değil ki oyun oynamak.
Oyun oynamak kötü bir şey değil ki. Kızım bak sınav notlarını okuyorum. 12, 12, 24, 56. Kızım bunlar ne? Çabuk dersini çalış. Yoksa bu tablet çöpe gider.
Anne tamam çalışıyorum.
Çalış. Kızım ne yapıyorsun?
Anne ders çalışıyorum.
Kızım telefonla konuşuyorsun. Al şu telefonu.
Anne!
Tamam çöpe gidiyor bunlar.
Hayır!
Şimdi yaramaz çocuk. Çocuğum ne yapıyorsun? Çocuğum. Git de dersine çalışsana. Çocuğum ne yapıyorsun?
Anne ben yatakta zıplamaya gidiyorum.
Ne diyorsun kızım ya?
Ben de
Çocuğum ne yapıyorsunuz?
Of anne!
Babanızı arıyorum size Bodrum.
Anne tamam.
Babanızı arıyorum sizi Bodrum'a falan götürmeyecek.
Anne tamam. Ben ders çalışıyorum.
Alo. Alo, alo. Tamam Bodrum'a gitmiyoruz değil mi? Tamam, tamam. Hediyeleri de iptal ettin değil mi? Tamam. Hadi görüşürüz. Hediyeler ve Bodrum hikayesi yok oldu. Üzgünüm. Şimdi disiplinli çocuk, öğretmen çocuğu. Disiplinli olun. İkiniz de disiplinli.
Kızım ne yapıyorsun?
Anne ders çalışıyorum.
Tamam, biraz sonra yemek maratonu, sonra spor maratonu, sonra koşu maratonu başlıyor.
Peki anneciğim, anlaşıldı.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Ders çalışıyorum.
Tamam, biraz sonra yemek maratonu, sonra spor maratonu ve koşu maratonu başlayacak, tamam mı?
Tamam anne.
Sonra da oyun maratonunuz başlıyor. Efendim kızım.
Anneciğim kitap okuma maratonu da ekleyebilir miyiz?
Tamam, sonra oyun maratonu da ekliyoruz.
Teşekkürler anneciğim.
Sonra gezi.
Seni çok seviyorum. Sonra da abur cubur yeme.
Tamam, gezi maratonu bir de çarşı maratonu ekleniyor. Hadi görüşürüz.
Bir de abur cubur. Abur cubur.
Tamam, onu da ekliyoruz. Tamam. Şimdi bunaltan anne. Yani çocukları of anne yeter ya bunaldım artık, yok bu kuralların falan diye olan.
Anne benim canım sıkıldı.
Ay git bana ne?
Anne apartmanda hiç arkadaş yok ki.
E git bulsaydın bana ne? Yaz tatilinde öyle telefonla vıdı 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 oynayacağına gitseydin de bulsaydın arkadaş.
Anne ama sen telefonumu attın ya. Hep senin suçun.
Oğlum bu ablam biraz şey oldu, garip oldu. Sen ne yapıyorsun?
Ben çok sıkıldım.
Ay.
Anne ben dondurma yemek istiyorum.
Evi terk ediyorum, görüşürüz.
Anne. Hayır.
<laughs> Şimdi misafirliğe gittiği zaman böyle terbiyeli çocuk. Bulut, sen şeysin, komşu çocuğusun, şımarıksın. Bu da başka çocuk. Disiplinli, tamam. Sen böyle yatağın üstüne bak.
Ding dong dong.
Buyurun. Ay sen full yapmışsın. Ay geç bakayım çocuğum. Ay geç.
Gel sen de zıpla.
Oğlum dur. Oğlum otur.
Ben zıplayamam, ben disiplinliyim. İyi bak, iyi bak. Şimdi iyi bak, atla bana.
Çocuğum ne yapıyorsun? Seni babana şikayet edeceğim.
Çok şikayet edersin.
Tamam hadi evden.
Sen ne kadar şımarık bir çocuksun.
Çocuğum gel seni annene bırakayım, ben evi terk edeceğim.
Tamam anneciğim. Anne. Çık sen git çocuk.
Şimdi komşu çocuğu disiplinli olup diğer çocuğun disiplinsiz olması. Bulut, Bulut, sen şimdi çok disiplinlisin. Buraya geç. Bulut, Bulut, geç buraya. Sen de çok şımarıksın. Bulut sen çok akıllısın. Sen de çok şımarıksın. Geliyorsun.
Ding dong dong.
Gel.
Selam.
Çocuğum ne yapıyorsun sen? Annen sana terbiye vermedi mi? Saçını yolarım seni. İn aşağıya. Anneni arıyorum. Ay benim canım oğlum. Uy uy uy. Anneni arıyorum. Alo Nilüfer'cim. Senin bu kız disiplinsizlik yapıyor.
Tatlım ama o evde çok disiplinli. Demek ki bu biraz disiplinsizleşmiş. Hadi yolluyorum ben sana. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir.
Hoşçakalın.